Merhaba arkadaşlar. 15. dersimizde el müzekkeru vel müennesu, müzekker ve müennes konusunu işleyeceğiz. Örneklere geçmeden önce kuraldan bir hatırlatma. <clears throat> Hâzâ ile işaret edilebilen isimlere müzekker, hâdihi ile işaret edilebilen isimlere ise müennes diyoruz değerli arkadaşlar. Hâzâ raculun, hâzâ esedun, hâzâ kitabun. Bu adamdır, bu aslandır, bu kitaptır. Hâzâ ile işaret edilebilen isimlere müzekker isimler diyoruz. Hâzihi imraatun, hâzihi lebu'etun, hâzihi darun. Bu kadındır, bu kaplan veya cinsleridir, jaguar gibi. Hâzihi darun, bu evdir. Bunlar da müennes olarak kullanıldı. İzahat. El esma'u leti nesta'miluha fi kelamina. Sözlerimizde, cümlelerimizde kullanmış olduğumuz isimler imma en tedulle ala zekerin, ya müzekkere, erile delalet eder. Örnek Yusuf'u ya da alimun kelimeleri. Ve imma en tedulle ala unsa, ya da müennese, dişile delalet eder. Örnek Meryemu ve alimetu kelimelerinde olduğu gibi. Fel ismu lezi yedullu ala zekeri minen nasi evil hayvan. Hayvanlardan veya insanlardan eril olanlarına delalet eden isimler yuqalu lehu müzekkerun. Bunlara müzekker olarak isim verilir. Vel ismu lezi yedullu ala unsa minen nasi evil hayvan. İnsan veya hayvanlardan müennese, dişile delalet eden isimler yuqalu lehu müennesun. Bunlara müennes olarak tesmiye edilir. Ve kullu insanin ya'rifu zalik. Bunu bütün insanlar bunu bilir. Lakin ancak hunake ba'dan minel esma. Bazı isimler vardır. Nekulu anhu innehu müzekkerun. Bazı isimler vardır ki biz onlara müzekker deriz. Ne gibi? Kamer, kalem, kitap. Ma'a ennehu la yedullu ala zekeri minen nas evil hayvan. Ancak insan veya hayvanlardan eril olanına delalet etmemekle beraber, etmemeleriyle beraber biz bunlara müzekker deriz. Ve hunake ba'da minel esma, bazı isimler de vardır ki nekulu anhu, biz onlara deriz ki innehu müennesun. Bu müennes bir isimdir. Ne gibi? Şems, dar, ayn gibi. Ma'a ennehu la yedullu ala unsa minen nas evil hayvan. İnsan veya hayvanlardan müennes olanlarına, dişil olanlarına delalet etmemelerine rağmen biz bunlara müennes deriz.
Ve innema hakemna ala misli hadhihi'l esma bit-tezkir ev te'nis. Bu gibi isimlere biz müzekker veya müennes diye hükmettik. Sebebi ise li'ennehu, çünkü bu isimler yuamelu muameletu zekeri ev'il unsa. Müzekker veya müennes muamelesi gördüğünden dolayı biz bunlara müzekker veya müennes diyoruz. Fe inneke sen tekulu dersin hâzel kamaru. Haza ile kullanırsın. Fetuşiru işaret edersin ileyhi kamer kelimesine bi kavlike hâze, hâze sözünle. Kema tekulu hâze Yusufu. Yusuf isminde, müzekker eril isminde hazayı kullandığın gibi. Ve kelimetu hâzâ la tusta'melu illa lil müzekker. Ancak müzekkerlerle, sadece müzekkerlerle kullanılabilir. Ve tekulu sen dersin ki hâzihi şemsu. Fetuşiru işaret edersin ileyha şems kelimesine, güneş anlamındaki şems kelimesine bi kavlike hâzihi, hâzihi sözünde. Kema nasıl ki tekulu hâzihi Meryemu. Bu Meryem'dir sözünde Meryem kelimesiyle beraber hâzihi işaret ismini kullandığın gibi. Ve kelimetu hâzihi la tusta'melu illa lil müennes. Sadece müenneslerle kullanılabilir. Ve esma'ur rical ve evsafuhum, erkeklerin isim ve sıfatları kulluha müzekkerun. Hepsi müzekkerdir. Ve esma'ul inâthi ve evsafuhunne, bayanların isimleri ve onların sıfatları kulluha müennes. Hepsi müennestir. Kaide. El müzekkeru müzekker huve ismun, o bir isimdir. Yasihhu en tuşira ileyhi bi kavlike hâzâ. Hâzâ sözün ile onu işaret etmen sahih olan isimlere müzekker denir. Örnek: Racul, hâzâ raculun, hâzâ hisanun, hâzâ esedun, hâzâ kamerun, hâzâ kitabun şeklinde kullanılabilen müzekker isimlerde olduğu gibi. El müennesu müennes ise huve ismun, bir isimdir. Yasihhu en tuşire ileyhi bi kavlike hâzihi. Hâzihi sözünle işaret edebildiğin isimlere müennes isimler denilir. Örnek: Hâzihi imraetun, hâzihi nâkatun, hâzihi lebu'etun, hâzihi şemsun, hâzihi darun. Bu isimlerde görüldüğü gibi kıymetli arkadaşlar. Enva'ul müzekker vel müennes. Müzekker ve müennesin çeşitleri. Örnekler. Birinci sıradaki örnekler Züheyr, Hisan, Fil, Said, Cemel. Bunlar hakiki müzekkerdir. Çünkü bunların karşılığında dişil isimler vardır. Züheyr erkek ismi, Hisan erkek at, Fil erkek olan fil, Said, Said kelimesi sıfat olarak da alsak müzekker erkekler için kullanılır. Cemel'ün kelimesi hakeza dişi erkek deve demektir. Said de erkek ismi olarak alabiliriz.
İkinci satıra bakıyoruz. Sakfun tavan demek arkadaşlar. Kelamun, sercun, kelam söz demek. Sercun atın üzerindeki eğer demek. Atın eğeri üzerinde oturulan kısımdır. Siracun lamba demek. Mustanun bahçe demek. Etrafı çevrili bahçeye bustan denir. Müzekkerun gayru hakikiyyun. Bunlar da hakiki olmayan müzekkerlerdir. Yani müzekker muamelesi görürler ama karşılığında bir dişi yoktur. Dişil bir varlık yoktur. Üçüncü satır. Suad, Fatıme, Meryem, Lebu'e, Akrab. Bunlar da müennesun hakikiyun. Bunlar hakiki müennestirler değerli arkadaşlar. Karşılığında eril varlıklar vardır. Burada biraz silik var ama okuyabildiğimiz kadarını okuyalım. Özünün mesela asan, aynun, riclun, fehizun bunlar da hakiki olmayan müenneslerdir. Özün kulak demek. Asan asa olarak kullanabiliriz. Aynun göz demek. Riclun ayak demek. İnsan vücudundaki çift organlar müennes olarak kabul edilir değerli arkadaşlar. Fehidun diz demek. Göbek demek kıymetli. Göbek diz demek. Diz demek arkadaşlar. Fehizun. Bunlar da hakiki olmayan müennes muamelesi görürler. Çünkü karşılığında bir müzekker yoktur. Eril varlık yoktur. Kaidesine bakıyoruz. El müzekkeru indelle ala insanin ev hayvan. İnsan veya hayvana delalet ederse fehuve müzekkerun hakikiyyun. Bu hakiki müzekkerdir. Örnek Yusuf, Cemel gibi. Ve illa eğer ki insan veya hayvana delalet etmiyorsa fehuve müzekkerun gayru hakikiyyun. Kelime müzekker muamelesi görüyorsa buna hakiki olmayan müzekker denir. Kitap, kamer, kalem gibi. Vel müzekkeru gayrul hakiki, hakiki olmayan müzekker yuamelu muameletu zekeri minen nas evil hayvanat ve leyse minha. İnsan veya hayvanların eril olanlarının muamelesini gören müzekker isimlere gayri hakiki müzekker diyoruz. Hakikatte bunlardan olmamasına rağmen, eril olmamasına rağmen onların muamelesini gördüğü için bunlara müzekker gayri hakiki diyoruz. Müennes ise indelle ala insanin ev hayvan, insan veya hayvana delalet ediyorsa fehuve müennesun hakikiyyun. Buna hakiki müennes denir. Selma, naka kelimelerinde olduğu gibi dişi deve demek naka. Ve illa eğer ki insan veya hayvana delalet etmiyorsa fehuve müennesun gayru hakikiyyin. O hakiki olmayan, gerçek olmayan müennestir. Örnek özün, yed, şems, dar, aynde olduğu gibi. Kulak, el, güneş, ev, göz kelimelerinde olduğu gibi.
Vel müennesu gayrul hakiki, hakiki olmayan müennes, yuamelu muameletul unsa minen nas evil hayvanat ve leyse minha. Bunlardan olmadığı halde insan veya hayvanların dişil olanlarının muamelesiyle muamele görüyor. Bunlara gayri hakiki olan müennes diyoruz. Alıştırmalara bakıyoruz. Beyyinil müzekker vel müennes bi enva'iha bi enva'ihima mimma ye'ti. Gelecek olan kelimelerden müzekker ve müennesleri ayırt etmemiz istenmekte değerli arkadaşlar. Bu da alıştırma kısmımız. Hepsini birebir tanımayabilirsiniz. Özellikle hakiki olmayan müennesleri orada da sözlüklerin yardımıyla çalışmanızı tavsiye ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle.